Akşamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, dört Ekim iki bin yirmi üç Çarşamba akşamı arkadaşlar, son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, G P S şöyle bir sabah güncellemesiyle başlayalım arkadaşlar. G P S'nin e, sabah güncellemesinden yavaş yavaş gidelim bakalım neler görülmüş arkadaşlar. Evet, sabah güncellemesinde evet, birçok e, tahminde görünen arkadaşlar ayın dokuzu onu gibi beklenen soğuk havayı görüyorsunuz. Artık bu e, netleşmeye başladı arkadaşlar. Yani bu, bu zaman için gerçekten çok mükemmel bir soğuk arkadaşlar. Yani adeta alın size arkadaşlar e, kışın tabiri caizse e, bir ön izlemesi, yani kışın ön izlemesi diyebiliriz. İnşallah arkadaşlar bu sene kış gerçekten e, sağlam geliyor gibi görünüyor arkadaşlar. Evvelallah gerçekten sağlam bir kış yaşayacağız gibi görünüyor. Hem Avrupa'dan hem Sibirya'dan arkadaşlar dalgalar alıyoruz. Şimdiden başladı yani. Ekim ayı zaten belirleyici de olur arkadaşlar. Dediğimiz gibi Ekim ayı belirleyici aydır. Evvelallah şu an Ekim ayı arkadaşlar çok güzel görünmeye başladı ve görüyorsunuz e, ayın arkadaşlar yirmisine doğru Avrupa'dan yaklaşan öyle bir sistem var ki evvelallah arkadaşlar bu sistem yine olay olabilir. E, ayın şöyle on yedi on sekizinden itibaren <clears throat> yirmisine doğru arkadaşlar, bu tam belli olmadı şu anda ama şu anda on sekiz veya on dokuzu görünüyor. E, Türkiye üzerine ilerleyen çok ciddi bir sistem var. İlk önce Orta Avrupa'da arkadaşlar çok ciddi fırtınalar, e, gök gürültülü yağışlı yağışlar, çok kuvvetli gök gürültülü orajlı yağışlar e, ve fırtınayla büyük ihtimal arkadaşlar bu fırtınayla ilerleyen bir yağış e, gibi görünüyor. Evet, e, fırtına arkadaşlar sabah güncellemesinde çok ciddi bir e, fırtına, güneyli rüzgar, e, güneyli rüzgar gö-, görmüş arkadaşlar, mükemmel bir fırtına. Yani şu an arkadaşlar ne diyeceğimi şaşırdım. Gerçekten çok kuvvetli bir sistem benziyor. Ayın on yedisinden itibaren arkadaşlar tüm tedbirler alınsın. Çok kuvvetli bir sistem. Ayın yirmisine doğru evvelallah arkadaşlar. Günlerde zaten e, birçok e, bahsediyorduk arkadaşlar. Bir, birkaç gün öncesinden evvelallah bu sistem görünüyordu. Tabi bu sistemler bir kaybolur bir görünür. Bir kaybolur bir görünür ama e, bazı güncellemeler vardır ki arkadaşlar ciddi bir şekilde bu her zaman için e, bu sistemi yani ön planda tutar. Evvelallah arkadaşlar bu, e, birçok güncelleme bu sistem, böyle sistemler, e, böyle sistemleri birkaç defa gösteriyor yani. E, gösterir evvelallah, e, gösterir diyelim arkadaşlar. Çünkü bu sistemler gerçekten sağlam sistemlerdir. Büyük sistemler olduğu için e, modelde pek kaybolmaz yani bu sistemler.
Evet, ayın arkadaşlar on yedisinden itibaren şu anda bir Avrupa'ya görünüyor, bir ülkemize görünüyor bu sistem. Görüyorsunuz yani bir ülkemize bir Avrupa'ya görünüyor ama büyük ihtimal arkadaşlar evvelallah bu sistem e, İtalya'da, Balkanların batısında, Yunanistan'da çok kuvvetli, e, buralarda çok kuvvetli bir şekilde etkili olup ülkemize arkadaşlar evvelallah e, yine çok kuvvetli bir şekilde ilerleyebilir. Yani sabahki güncelleme çok daha bir e, tutarlı olacak gibi görünüyor. E, G P S'nin sabah güncellemesi arkadaşlar. Evet, e, hemen Türkiye'ye geçelim. Önümüzdeki on güne bakalım. Bu tabi uzun vade olduğu için arkadaşlar bunu daha çok, yani bayağı çok çok değişecektir. O yüzden bu sistemi daha çok konuşacağız arkadaşlar. Daha çok e, bu sistem çok konuşulacak bir sistem. Net, tam net değil. Ama e, inşallah ayın on yedisinden itibaren bir şeyler var arkadaşlar. Ayın on yedisinde bekleyeceğiz. Evet, yarın ülkemizde bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Marmara'nın e, Marmara'nın kuzeyi batısı, Batı Karadeniz kıyıları ve Akdeniz'de bulutlar olabilir. Diğer kesimlerde havanın güneşli olması bekleniyor ve bulutlar da ince bulutlar arkadaşlar. Yani çok kalın bulutlar beklenmiyor. Evet, Perşembe günü de bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Ülkemizde parçalı az bulutlu bir hava. Eyvallah, e, yaz tadında bir hava. Yaza, yani yaza yakın bir hava beklentisi var. Ne zaman? Pardon, Perşembe dedik. E, Cuma günü öyle günler öyle hızlı geçiyor ki arkadaşlar vallahi sayamadık. E, aklımızda kaldı çarşambada. Şimdi Cuma günü böyle. Cumartesi de Pazarda arkadaşlar bir yağış beklenmiyor. Pazar günü görüyorsunuz Akdeniz ve Güneydoğu'da bulutlar görülüyor. Diğer bölgelerimizde yine maşallah yazdan kalma bir hava bekleniyor arkadaşlar. Pazar günü yani ayın, evet ayın kaçı oluyor arkadaşlar? sekizi. Evet, sekizi dokuzu arkadaşlar. sekizinin şöyle sekizin gecesi, evet. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. sekizin yani pazar gecesi arkadaşlar. Pazar gecesinden itibaren yeni bir yağışlı hava dalgası kuzey bölgeler için bekleniyor. Marmara ve Karadeniz'de sağanak yağışlar görülebilir. Evet, dokuzunda Doğu Karadeniz'de bekleniyor. onunda on birinde havanın tekrar e, evvelallah arkadaşlar günlük güneşlik, çok böyle pırıl pırıl yani güzel bir yazdan kalma yaz tadında bir havalar beklentisi var arkadaşlar. Ayın sadece sekizi dokuzu gibi yani önümüzdeki e, önümüzdeki arkadaşlar yaklaşık on gün boyunca sadece ayın sekiz ve dokuzunda e, soğuk ve yağışlı hava dalgası bekleniyor kuzey bölgeler için. Onun dışında on gün boyunca günlük güneşlik bir hava arkadaşlar evvelallah bekleniyor. Hatta on günün sonunda da bu devam edebilir.
Şimdi ayın kaçını gösteriyor arkadaşlar? Hemen bakalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, evet on dördünü gösteriyor arkadaşlar. Yani on yedisine kadar evvelallah bir e, önemli bir, sadece sekiz dokuzu dışında bir önemli bir hava değişimi e, beklenmiyor arkadaşlar. İşte bu sistem zaten burada da görünmeye başladı. E, ayın arkadaşlar e, on yedisinden itibaren beklenen sistem. Görüyorsunuz. E, yavaş yavaş Avrupa'da bu E C M F'de göstermeye başladı bu sistemi. Evet, e, durumlar böyledir arkadaşlar. E, İnşallah yeni güncellememizde görüşürüz. E, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Yani ayın sekizi dokuzu gibi kuzeyden bir soğuk geçişi ve yağışlı hava dalgası olabilir. Onun dışında arkadaşlar ayın on yedisine kadar önemli bir değişim beklenmiyor. E, kuvvetli bir hava olayı beklenmiyor. Hava değişimi beklenmiyor. Yani güneşli sadece bir gün hariç arkadaşlar e, ayın on yedisine kadar günlük güneşlik, inşallah yazdan kalma havalar bekleniyor ki ayın on yedisinden sonra bahsettik arkadaşlar, videomuzun başında bahsettiğimiz gibi çok ciddi bir yağışlı hava dalgası, çok kuvvetli bir yağışlı hava dalgası bekleniyor. Yine e, bu Eylül'ün beşi ile arkadaşlar sonu biliyorsunuz. Yani uzun bir aradan sonra gelen tekrar bir yağışlı bu e, bu sistem de öyle görünüyor arkadaşlar. Yaklaşık bir üç hafta, iki hafta yani iki haftanın ardından beklenen bir sistem olduğu için yine oldukça selli bir sistem olabilir. Yakından takip edeceğiz inşallah. Evet, yeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.